Ukrayna, modern savaşın kurallarını ödünç alınmış silah sistemleriyle değil, savaş alanını geleceğin deneme alanına çeviren yerli inovasyonla yeniden yazıyor. Ülkenin savunma üreticileri, işgal altındaki toprakların derinliklerine ulaşabilen uzun menzilli saldırı yeteneklerinin üretimini artırıyor ve cephe hatlarında, savaşın en tehlikeli noktalarında insan askerlerin yerini alan robotik sistemler geliştiriyor. Bugün Ukrayna askeri teknolojisinde iki paralel devrimi inceliyoruz. Seri üretime giren Flamingo seyir füzesi programı ve savunma mevzilerinin tutulma şeklini kökten değiştiren kara tabanlı robotik muharebe sistemlerinin hızlı evrimi. Savaş güncellemesine hoş geldiniz. 11 Şubat gecesi Rus askeri altyapısına yönelik şimdiye kadarki en yıkıcı saldırılardan birine sahne oldu. Ukrayna savunma güçleri, Volgograd bölgesindeki Kotluban yakınlarında bulunan Ana Füze ve Topçu Müdürlüğü'ne ait en büyük cephaneliklerden birine Flamingo seyir füzeleriyle koordineli bir saldırı başlattı. Yayınlanan video görüntülerinde 6 füzenin hedeflerine doğru fırlatıldığı ve hepsinin hedeflerine ulaştığı görülüyor. Saldırı güçlü patlamaları tetikledi ve depolanan mühimmatın ateş almasıyla büyük ikincil patlamalar meydana geldi. Bu, hem füzenin hassasiyetinin hem de yok edilen hedefin stratejik değerinin bir göstergesiydi. Bu, Flamingo'nun ilk büyük başarısı değildi. Ocak ayının başlarında bu Ukrayna yapımı seyir füzeleri, Rusya'nın Ukrayna'ya Oreşnik balistik füzeleri fırlattığı Kapustin Yar deneme sahasını başarıyla vurdu. Desen açık, Ukrayna'nın yerli üretim uzun menzilli silahları yalnızca faal değil, aynı zamanda Rusya'nın en kritik askeri altyapısına karşı son derece etkili. Ukraynalı savunma şirketi Firepoint, farklı menzillerde ve görev profillerinde kapsamlı bir saldırı portföyü inşa ediyor. Kamuoyunun odağında Flamingo seyir füzesi yer alıyor. Ancak şirketin hedefleri tek bir sistemin çok ötesine uzanıyor. Firepoint, aynı anda Ukrayna'ya batılı sistemlerle eşdeğer ya da onları aşan yetenekler kazandıracak, üstelik çok daha düşük maliyetle balistik füzeler geliştiriyor. Flamingo seyir füzesi, Ukrayna'nın sofistike, uzun menzilli saldırı sistemleri üretebilen seçkin ülkeler kulübüne girişini temsil ediyor. Bu yetenek gerçekten dikkat çekici. Flamingo, 3000 kilometrelik azami menzilde hedefe 14 metre hassasiyetle ulaşabiliyor ve saatte 900 kilometre hıza erişebiliyor. Bu da teorik olarak Sibirya'daki sanayi şehirleri kadar uzak hedefleri menziline sokuyor. Ancak Flamingo sadece bir başlangıç. Eylül ayında Polonya'daki MSPO fuarında Firepoint, Ukrayna'nın saldırı kabiliyetlerini daha da dönüştürmeyi vaat eden yeni bir balistik füze sistemini tanıttı. Bunlar, alçaktan ve yavaş uçan seyir füzelerinden hedeflere hipersonik hızlarda ilerleyen balistik silahlara geçişle birlikte yaklaşımda köklü bir değişimi temsil ediyor.
FP9, Firepoint'in derin taarruz gereksinimlerine verdiği yanıt. Bu sistem 800 kilogramlık bir harp başlığını 800 ila 850 kilometre menzile taşıyabiliyor. Bu da Moskova, St. Petersburg ve diğer stratejik Rus hedeflerini menzile sokuyor. Geliştiriciler, insansız hava araçları veya seyir füzelerinin aksine balistik mühimmatların Rus başkentini çevreleyen 3 hava savunma halkasını aşma olasılığının çok daha yüksek olduğunu belirtiyor. Geliştirme takvimi Ukrayna'nın savaş zamanı avantajını öne çıkarıyor. Hem FP7 hem de FP9 son test aşamasında. Kodifikasyon ve resmi kabulün Şubat 2026'da gerçekleşmesi bekleniyor. Stillerman bunu geleneksel programlarla karşılaştırıyor. Büyük deneyime ve güçlü füze programlarına sahip ülkeler bile balistik füzeler geliştirmek için onlarca yıl harcadı. Fransa, M51 balistik füzesi için 15 yıl harcadı. Rusya'nın S-400 kompleksi de 15 yıl sürdü. Ukrayna'nın sıkıştırılmış zaman çizelgesi, barış zamanı bürokrasisinin Mart 2022'deki 256 nolu karar gibi düzenlemelerle ortadan kaldırılması sayesinde ortaya çıktı. Firepoint'in hedefleri saldırı sistemlerinin ötesine uzanıyor. Şirket, önümüzdeki 2 ila 3 yıl içinde hava savunma yetenekleri geliştirmeyi, açık mimari kullanarak ve tam yazılım bağımsızlığı sağlayarak tüm Avrupa için bir anti-balistik kalkan inşa etmeyi hedefliyor. Temel hedeflerden biri radikal maliyet düşüşü. Şu anda tek bir İskender füzesini önlemek yaklaşık 6 milyon dolara mal oluyor. Firepoint, FP-7'yi hava savunma rolünde kullanarak S-400 sistemlerine kıyasla daha ucuz, kompozit bir alternatif sunmayı, yönlendirmeyi basitleştirerek ve uzaktan müdahaleye karşı koruma sağlayarak bu maliyeti 1 ila 1,5 milyon dolara indirmeyi hedefliyor. Firepoint'in füzeleri Ukrayna'nın stratejik menzilini genişletirken aynı derecede önemli bir dönüşüm de kara seviyesinde gerçekleşiyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı yakın zamanda savaş modülleriyle donatılmış robotize savunma noktaları kurma planlarını açıkladı. Bu bir hayal değil, gerçek çatışmalarda kendini kanıtlamış yeteneklerin belgelendirilmesidir. Droid TV 12.7 insansız kara aracı bu konseptin gerçek savaşta uygulanabilirliğini gösterdi. 3. Taarruz Tugayı'na bağlı NG-13 Taarruz İK Birliği tarafından kullanılan bu robotik sistem 1,5 ay boyunca bir savunma mevzisinde piyadelerin yerini aldı ve tek bir askeri doğrudan ateşe maruz bırakmadan hattı tuttu. Görev, Rus kuvvetlerinin zaman zaman ilerlemeye çalıştığı bir kavşağı kontrol etmekti. Her sabah operatörler robotu savaş pozisyonuna yerleştiriyor. Her akşam ise bakım, mühimmat ikmali ve pil şarjı için geri alıyorlardı. 45 gün boyunca Droid TW 12.7 düşman kuvvetlerini defalarca başarıyla tespit edip imha etti. Rus birlikleri bu sektörden ilerlemeyi başaramadı. Çeşitli sistemler farklı yollarla hizmete giriyor. Eylül 2023'te Ukrayna Savunma Bakanlığı hem araçlara hem de sabit mevzilere çeşitli silahlar monte edilebilen çok yönlü bir sistem olan Şabliya uzaktan kumandalı silah istasyonunu onayladı. Şabliya, savaş alanındaki hedefleri tespit etmek için keşif yapar ve düşman personeli, hafif zırhlı araçlar ve ateş mevzilerini etkisiz hale getirir. Bu esneklik onu hem taarruz hem de savunma operasyonları için paha biçilmez kılıyor. Ukrayna Askeri İstihbaratı'nın Uluslararası Lejyonu, Jackton Keşif ve Taarruz İHA grubundan uzmanlar tarafından geliştirilen çok amaçlı paletli insansız kara aracı Legit'i geliştirdi. Legit, birden fazla konfigürasyonda çalışıyor. Lojistik modunda mühimmat ve malzeme taşımak için bir römork çeker. Taarruz konfigürasyonunda ateş desteği ve düşman tahkimatlarını yok etmek için iki piyade bomba atarı bulunan bir muharebe modülü taşır ya da kamikaze göreviyle hedeflere yaklaşırken patlayıcı yüklerini infilak ettirir. Bu çok yönlülük, tek bir platformun savaş alanında çeşitli rolleri yerine getirmesini sağlıyor. Genelkurmay'ın Aylık Yetenekler Konferansı'nda yakın zamanda taarruz İHA'larının, önleyici dronların, kara robotik komplekslerinin, robotik savunma noktaları için muharebe modüllerinin ve elektronik harp önlemlerinin uygulanması tartışıldı. Robotik savunma noktalarına ayrı bir kategori olarak vurgu yapılması, bu yeteneklerin operasyonel düzeyde entegre edilmesi için sistematik bir planlamaya işaret ediyor. Bu, savunma doktrininde temel bir değişimi temsil ediyor. Geleneksel yaklaşımlar, piyadelerin tehlikeli mevzilerde dönüşümlü olarak görev yapmasını ve kayıpların kaçınılmaz olarak kabul edilmesini gerektirir. Robotik sistemler, savunma operasyonları sırasında doğrudan insan maruziyetini ortadan kaldırarak bu denklemi değiştiriyor. Operatörler kontrol ve hedefleme için hala gereklidir. Ancak artık ön siperlere kıyasla çok daha fazla koruma sağlayan pozisyonlardan çalışıyorlar. Makineler, aksi takdirde askerlerin üstlenmek zorunda kalacağı riski üstleniyor. Flamingo seyir füzeleriyle taktiksel robotik sistemlerin paralel geliştirilmesi, Ukrayna'nın yetenek geliştirmede çok katmanlı yaklaşımını gözler önüne seriyor. Stratejik düzeyde yerli uzun menzilli taarruz sistemleri, ortakların silahlarına ve hedef kısıtlamalarına ilişkin siyasi sınırlamalarına olan bağımlılığı azaltıyor. Taktik düzeyde ise robotik sistemler her ordunun karşılaştığı temel zorluğa çözüm sunuyor. Savunma pozisyonlarını korurken kayıpları en aza indirmek. Bu gelişmeler Ukrayna'nın savunma yeteneklerine dair uluslararası algıyı yeniden şekillendiriyor. 2 yıl önce analizler esas olarak mühimmat ve nispeten basit sistemlere odaklanıyordu. Bugün ise tartışmalar performansı yerleşik savunma güçlerininkine denk ya da daha üstün olan yerli tasarım seyir füzeleri ve Batı ordularında büyük ölçüde kavramsal düzeyde bulunan konfigürasyonlarda konuşlandırılan robotik muharebe sistemleri etrafında dönüyor. Bu sonuçların etkileri Ukrayna'nın acil ihtiyaçlarının ötesine uzanıyor. Gerçek savaş koşullarında geliştirilen ve muharebede kendini kanıtlamış robotik sistemler ile uzun menzilli taarruz yetenekleri, barış zamanı testlerinin asla sağlayamayacağı referanslara sahip ihraç edilebilir savunma teknolojileri ortaya çıkarıyor.
Ukrayna aynı anda hem topraklarını savunuyor hem de ürünleri en nihai onaya sahip olan, yani hayatların bağlı olduğu anlarda çalışan bir savunma inovasyon merkezi olarak kendini konumlandırıyor. Ukrayna'nın savunma sanayisi, savaşın başında imkansız gibi görünen bir hız ve ölçekte faaliyet gösteriyor. Flamingo füzeleri prototipten seri üretime geçiyor ve şimdiden muharebede kullanılıyor. Kara robotik sistemler ise deney aşamasından belgelenmiş başarılara ulaştı. Uzun süreli savunma mevzilerinde piyadelerin yerini alıyorlar. Her ikisi de yalnızca teknolojik bir başarıyı değil, Ukrayna'nın savunmaya yaklaşımında köklü bir dönüşümü temsil ediyor. Önümüzdeki aylar, üretimin hedeflerle uyumlu şekilde ölçeklenip ölçeklenemeyeceğini, Zelenski'nin bahsettiği gibi yüzlerce Flamingo füzesinin üretiminin mümkün olup olmadığını ve robotik savunma noktalarının izole deneyler olmaktan çıkıp standart savunma unsurları haline gelip gelmeyeceğini gösterecek. Ama gidişat artık belirlenmiş durumda. Ukrayna bu savaşı sadece başkalarının sağladığı silahlarla yürütmüyor, kendi cephaneliğini de inşa ediyor ve bunu yaparken önümüzdeki 10 yıllar boyunca güvenlik duruşunu belirleyecek yetenekler geliştiriyor. Savunma yapan bir ülke, yerli üretim silahlarla düşman topraklarının derinliklerine vurabildiğinde ve aynı anda robotik sistemlerle kendi kayıplarını azaltabildiğinde stratejik hesaplama kökten değişir. Bu yeteneklerin hiçbiri tek başına savaş kazandırmaz, ancak birlikte çatışmanın tüm denklemini değiştiren bir inovasyonu temsil ederler. Ukrayna, gerçekten de zorunluluğun icadın anası olduğunu ve ateş altında yapılan inovasyonun bu savaş sona erdikten çok sonra bile dünyanın inceleyeceği yetenekler yarattığını gösteriyor. Eğer bu videodan keyif aldıysanız ve buna benzer askeri analizler görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Zil butonuna basın, beğenin ve ilgilenenlerle paylaşın.